Merhaba arkadaşlar, Skywars'ın birinci bölümü daha beraberiz. Beraberiz zaten ilk bölüm. <laughs> Hmm, evet başladı. Direkt chest'e hücum. Yemek. Topla. Kaz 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 kaz. Hadi lan, kazılmıyor mu? Hı. Böyle gidelim direkt. Hadi hızlı hızlı. Bu evi bilmiyorum. Lan lan alalım alalım hepsini. Şurada dursun şu. Yavaş yavaş gidelim. Ah. Var mı bize vuracak? Hı, tamam daha iyi. Orada bir adam. O adamın orada ne iş? Hızlı gitmeliyiz. O herif bana geliyor.
Hadi lan. Buradan hiç riske girmeyelim. Buradan da. Buradan şu. Şunu yiyelim. Taş kılıcımız varsa bunda ne olur? Taş kılıç yerine giriyor. Herif aşağı düştü. Herifte beyin yok. Abi sen gel. Sen bana gelmiyorsun. Ben sana gelirim. Bunlar mal mıdır? Kazandık arkadaşlar. Evet, oyun çok çabuk gitti. Bundan önce bir evde oynamıştım, kazandım. Altı para işte. Evet arkadaşlar. Son bir el daha oynayalım. Oynamayalım ya da anlamadan girdim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay.